Ne yaptınız? Netflix tavsiyeleri serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu seride gözünüzden kaçmış olabilecek ve izlemenizi önerdiğimiz filmlere, dizilere, animasyonlara, belgesellere ve stand-up'lara yer veriyoruz. Siz de tavsiyenizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kafeinsiz bitmesin bu kanal güzel diyenler kanalımıza abone olabilir, Patreon abonelerimiz arasına katılarak bize maddi destek sağlarken videolarımızı da önceden izleyebilir. İşte Netflix'te Şubat ayında izlemeniz gereken 5 şey. Bu ayın ilk tavsiyesi yeni bir mini dizi Russian Doll. Dizinin fragmanında karakterin yaşadığı zaman döngüsünü gördüğümüzde Groundhog Day filminin çakmasını mı yaptılar diye düşünürken gayet hoş bir mini diziyle karşılaştık. Orange is the New Black dizisinden hatırlayacağınız Natasha Lyonne'un başrolünde olduğu kısacık bölümleri ve güzel hikaye anlatımı ile bir oturuşta bitirmenizi sağlayan diziyi izlemenizi tavsiye ediyoruz. Nadia karakterinin başka hikayelerini de izlemek isteyeceğinize eminiz. Adolf Hitler'in kendisini bir anda günümüz Almanya'sında bulduğu Look Who's Back ayın bir diğer tavsiyesi. Yoluna komedi olarak çıkmış gibi gözükse de aslında bir toplum eleştirisini içinde barındıran bu kitap uyarlaması film, yan rollerdeki oyuncuların kötülüğüne rağmen Hitler'i oynayan Dark dizisinden Ulrich karakteriyle hatırlayacağınız Oliver Masucci'nin harika performansı ile iyi vakit geçirmenizi sağlayacak. Peki Hitler günümüzde olsaydı bir şey değişir miydi? Sırada Türkiye'de Hülya Avşar'ın Selfie filminden daha az izlenen <laughs> muhteşem bir film var. A Monster Calls. Bu filmi spoiler vermeden nasıl size anlatırız bilemiyoruz. Ama yaşamadan tahmin bile edemeyeceğiniz bir travmayı bir çocuk ve onun hayal gücü üzerinden anlatan, fragman ve afişine aldanmadan yanınıza gözyaşlarınızı silmek için peçetenizi ve dondurmanızı alıp izlemenizi tavsiye ediyoruz. Küçücük bir kağıttan milyonlarca satılan bir ayakkabıya kadar farklı alanlarda çalışan tasarımcıların yaşantılarını ve düşünce biçimlerini deneyimlemenizi sağlayan belgesel serisi Abstract the Art of Design ayın bir diğer tavsiyesi. Güzel Sanatlar Fakültelerinde zorunlu olarak izletilmesi gerektiğini düşündüğümüz seri, tasarımla hiç ilgisi olmayan bir insansanız bile bu tasarımcıların yaratım sürecine sizi dahil ederek keyifle geçireceğiniz bir zaman vaat ediyor. Masum dizisini sadece burada izleyebilirsiniz denilen Blue TV'de izleyemediniz, ardından Kanal D'de de izleyemediniz ama çok izlemek istediniz. O zaman artık bir şansınız daha var. Sadece Blue TV'de olacak dizi şu an Netflix'te. Harika oyuncular ve çoğu zaman sizi diken üstünde tutan akışı ile ilginizi çekeceğini düşündüğümüz dizi zaman zaman akmayan senaryosu ve tahmin edilebilirliğini bir kenara bıraktığımızda harika bir yerli yapım. Tüm karakterlerin aynı sigara markasını tüketmesi ise enteresan bir rastlantı. Başta söylediğimiz gibi bir sonraki listede yer alması için yorumlarda beğendiğiniz Netflix kataloğundaki içerikleri bizimle paylaşmayı unutmayın. Video üretmeye devam edebilmemiz için Patreon'da bize abone olabilirsiniz. Ben Berk, bir sonraki videoda görüşmek üzere.